Kardeşim git başkasının odasında ver o zaman. Niye bizim odamıza gelip yerleşiyorsun?
Burası bizim odamız. Üçüncü tekil şahıs. De git lan! Ana kızın arasına girilmez.
Komple pişmiş kardeşim, çifte kavrulmuş. Zeytinyağlı gibi ne desek üste çıkıyor.
Anneciğim lütfen ya. Ne desek üste çıkmaya çalışma. Bu yaptığına resmen sabotaj denir.
Yani.
Aa, ben ne yaptım da sizi sabote ettim ayol?
Aşk hayatımızı yok ettin kardeşim.
Aslan ne alakası var canım? Yani biz buraya zayıflamaya geldik.
Evet, biz buraya zayıflamaya geldik. Sevişmeye falan gelmedik yani.
Hadi çevir kızı, yanmasın sahtekar.
Ya anne, yani sırf bize işkence olsun diye evde kızları yalnız mı bıraktın sen? İnanamıyorum.
Kızlara bir şey olmaz.
Kızlara bir şey olmaz.
Onların başında teyzesi var.
Onların başında o ben var, bir şey olmaz. Ben böyle bir kadın görmedim ya. Asalet Hanım sorması ayıptır ama sevişmeye niye bu kadar karşısınız?
Ahlaksız.
Ahlaksız mı? Nasıl üreyeceğiz ben de bunu anlamıyorum ama. Bakarak mı olacak bu iş?
Hu hu hu. Dediğim gibi bundan sonra bu evdeki tek yetkili şahıs benim. Şık şık şık. Bu nedenle bazı kurallarım var. Sakın beni yabana atmayın. Başlıyorum. 1. Gece ondan sonra dışarı çıkmak. 2. Ders çalışmak. 3. Okuldan kaçmak. 4. Gece geç saatlere kadar oturmak. 5. Eve erkek arkadaş getirmek. Bundan sonra serbest! Oley be! Oley! Özgürlük! Freedom! Çok çok. Yürüdüm Levan. Şşt, bana bak. Sen benim elimin tersiyle tanışmak ister misin? Çarpı veririm ha, ben konuşuyorum burada. Sus! Saygısız, ailemden öğrenemedim, bari okuldan bir şeyler öğreneydin. Biri konuşurken öbürü konuşmaz. Üstelik iki kişi konuşurken araya girilmez. Bunları daha nasıl öğreteceğim sana? Evet, duyduğunuz gibi tek yetkili şahıs benim. İstediğinizi yapabilirsiniz, yeter ki bana bulaşmayın. Tamam mı boncuklarım?
Ben acile gidiyorum Kubat'ım.
Ne acili kız? Ambulans mısın sen?
Ha, unuttun galiba Kubat'ım. Hatırlatayım. Az önce ağzımı, burnumu, kolumu, bacağımı kırmıştın ya. Diyorum ki bir röntgen çektireyim, belki iç kanamam falan da vardır.
Ne oldu kız? Son zamanlarda kendine çok bir özen gösteriyorsun ha. Başka biri mi var kız yoksa?
Ay Allah'ım Allah'ım. Kubat'ım sen var ya hem delisin hem salaksın bir de üstüne ahmaksın, bunu biliyorsun değil mi? Üçü bir arada yani.
Ya şaka yaptım kızım şaka, hemen inanıyorsun ha. Sağ bu tiple, bu kılıkla, kıyafetle kim niye baksın, nasıl baksın ya?
Aman maşallah şaka anlayışın da pek muhteşemmiş yani. Neyse ben çıkıyorum bak konuşamıyorum bile.
İyi gelirken bana cigara getir.
Ay içme şu zıkkımı diyorum sana ahmak herif. Yani bütün gün beddua alıyorsun benden. Bir de üstüne üstlük sigara içiyorsun. Erken yaşta göçeceksin gideceksin vallahi aramızdan korkuyorum ha.
İyi ya kızım işte. Bir an önce kurtulursun benden. Sen de rahatlarsın ben de ha.
Aa, Allah'ım Allah'ım. Vallahi doğru diyorsun kız Kubat. Düşünüyorum ki ben sana 2 paket sigara alayım olur mu? Aa, bak yeni aklıma bir şey geldi. Alkol de alayım mı yanına? Böyle ikisi bir arada fare gibi zehirlenirsin. Ne güzel olur.
Vallahi çok iyi akıl ettin ha. O zaman bir 35'lik alayım ben.
Olmaz olmaz. 70'lik. Hatta ben bulursam 170'lik alacağım Kubat'ım sana. Nasıl?
Ya var ya, senin en çok bu oyunu seviyorum ha.
Ay neyi mi seviyorsun Kubat'ım?
Ya en çok bağ olan nefretini seviyorum ha. O zaman böyle yanına zımbırtının meze falan bir şeyler de al yani.
Ha, alacağım ben sana yolda bir şey bulacağım, alacağım sana merak etme.
Hepiniz kafayı yemişsiniz. Haybeye seviniyorsunuz şu anda.
Ne alakası var ya? Kuralları duydun işte. Artık ne derse o.
Yok ya, babam bunu duyunca ne diyecek? Yok teyzem meyzem firidimler. Göreceksiniz siz. Kızım, babam gelene kadar hepiniz bana emanetsiniz. Sen ne dahil.
<laughs> Yani var ya ağzımı bırakıp başka yerimle güleceğim ama neyse. Ayıp, burada iki tane gencecik çocuk var.
Ay bırak kız teyze, kendini mühim bir şahsiyet falan zannediyor.
Şaşırmış zavallı, şaşırmış.
Kız şaşırdım vallahi, ne yalan söyleyeyim. Bakalım babam bu işe ne diyecek?
Demek öyle. Şimdi seni daha çok şaşırtayım. Bunu sen istedin tatlım.
Neyi ben istedim?
Bir küçücük.
Neymiş o küçük olan?
Aslancık varmış. Kırlarda ko ko koşar oynarmış. Kırlarda ko ko koşar oynarmış. Babası onu pek çok severmiş. Babası onu pek çok severmiş.
Hemşire hanım, ben acil şeysi için gelmiştim.
Trafik kazası mı?
Yok, evlilik kazası.
Ha, o zaman sizi şöyle alayım, biraz bekleteceğim.
Buraya mı?
Evet.
Sizinkini eşiniz yapmadı galiba hanımefendi.
Yo, bizzat o yaptı boyu devrilesice.
Allah'ım Allah'ım. Pek memnunsunuz galiba halinizden yani.
Yok ayol, bu halden kim memnun olabilir ki?
Niye sırıtıyorsunuz böyle ayıptır sorması pişmiş kelle gibi?
Şekerim, ben de seni gibi eskiden kuru kuruya böyle dayak yer dururdum. Sonra kendimi sigortalattım. Şimdi hiç değilse dayak yedikten sonra parasını alıyorum.
Allah'ım Allah'ım. Ne parası kız bu?
Sigorta parası işte. Bak şu surata. Nereden baksan 15-20 bin lira alırım sigortadan.
Vay be! Demek bu surat 15-20 bine.
6 ay önce çok daha kötü dövmüştü. O zaman tam 25 bin lira aldım.
Allah'ım Allah'ım! Yemin et kız!
Vallahi bak, büyük oğlanın nikahını yaptık o parayla.
Vay be! Ay!
Bir tek kötü tarafı var. İnsan çok fena alışıyor. Ne de olsa kolay para.
E tabii yani 6 ayda bir 15-20 bin. Vallahi alışkanlık yapar kız. <laughs>
Sorma sorma. Eskiden benim herif fıttırdığı zaman ben kaçacak delik arardım.
Aynen.
Şimdi ise neredeyse gel beni döv diye yalvaracağım. O hale geldik yani. <laughs> Hele hele bir de borç harcı varsa yandın yandın.
Vallahi doğru diyorsun kız. Dur ben bak bu iyi fikirmiş. Ben de kendimi sigorta şey ettireyim yani.
Aa, artık çok geç. Dayak yemeden önce yaptıracaktın o işi.
Aa, sen dur dur merak etme, ben her şeyin yolunu bilirim, merak etme sen.
Kafayı da sigortalattır sen. Çıldırırsan çok iyi para alırsın. Zaten çok az bir şey kalmış.
Ya ben de kafama darbe ala ala biraz böyle şekerleşmeye başladım yani. <laughs> Allah'ım Allah'ım var ya Kubat, şimdi mahvettim seni ya. Ay ay ay.
Hop! Evin önünden geçme! Karşı kaldırımdan! Karşı kaldırımdan geç lan!
Hayırdır Beşer? Hepten psikopata mı bağladın evladım?
Şimdi olmaz Gayip abi, işim var benim. Sonra muhabbet ederiz seninle ya. Tamam abi, tamam. Geçme buradan! Geçme, karşıdan geç! Zorla insanlıktan çıkarmayın lan beni. Allah Allah!
Ev sana emanet galiba. Kafayı bu kadar üşüttüğüne göre.
Ev bana emanet, bahçe bana emanet, araba bana emanet, jülide bana emanet, kızlar bana emanet. İşim ne kadar zor Gayip abi ya.
İşin zor vallahi. Allah kolaylık versin.
Sana da kolaylık versin. Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun arkadaşım ya? Yemek hazır. Yiyor musun?
Almayayım canım, sağ ol. Hey! Bu tarafa git. O tarafa, bu tarafa yanaşma. Yanaşma. Şşş! Öbür tarafa. Lan oğlum öbür tarafa. Allah Allah. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
Sabaha kadar burada mı duracaksın arkadaşım sen?
Mecburum oğlum. Aslan abinin kesin talimatı var. Evin giriş çıkışlarını kontrol altına almam gerekiyor. Sağlam bir şekilde.
E madem sen sabaha kadar buradasın, yemekte iki kişilik seninkini de yiyebilir miyim canım?
Ye camış, zaten camış kadar adam olmuşsun. Hadi ye, afiyet olsun. Sonra ben gelir yerim hadi. Hey, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Zorla lan insanlıktan çıkarmayın beni Allah'ıma. Öldürürüm lan sizi. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa. Ha, aferin. Hey! Lan! Lan! Sen asabını bozmayın lan! Öldürürüm Allah'ımı! Yıkarım lan bu mahalleyi!